Şey, e, sahilde.
Evet, ançüez sardalyalarımız geldi.
Sahilde. Tek Şey, eş.
Yöresel özel zeytinler.
E, içeride
Kırklareli'nden Tatsan helva çeşitleri. Hepsi yöresel. Antep kuru yemişler.
Aa, yok yok.
Yöresel peynirler Diyarbakır'dan, Antep'ten.
Var. Reyonda da var.
Efendim söyleyeyim. Balıkesir'den sepet peynirleri, İzmir tulum,
Onlar şey tartı. Bunları biz kendimiz üretiyoruz abi.
Mihaliç kelle peynirleri, keçi peyniri, gravyer, Kars, Trakya eski kaşar, Antep kuruları,
Öyle mi? Yani kendimiz İstanbul'da da satıyoruz. İstanbul. Oradan geliyor. Bunlar daha farklı. Yani bu İstanbul'da tek
şu yabancı ürünler hot chili, sweet chili, pirinç sirkesi,
Bir hafta tarçın.
sriracha, Meksika fasulye ve el yapımı doğbes, reçeller karşıda, Bursa.
Barkod sistemi var mı? Barkod sistemi abi. Şu.